Alsancak Karuna Yoga Stüdyosu'ndan merhaba sevgili izleyenler. Bugün değişim yolculuğumuzda çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir konuyu ele alacağız. Ayurveda nedir, ne değildir'i konuşacağız. Ben hemen konuğumu tanıtmak istiyorum sizlere öncelikle. Kendisi bir tıp doktoru, radyoloji uzmanı. Aynı zamanda Karuna Yoga bünyesinde Ayurveda dersleri veriyor, eğitimleri veriyor ki ben de kendisinin öğrencilerinden birisiyim. Evet, sevgili hocam Seçil Karacan bugün bizlerle birlikte stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz Seçil Hocam.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Evet, ben şöyle başlayalım istiyorum söyleşimize. Şimdi siz modern Batı tıbbının merkezinde bir tıp doktoru, bir radyoloji uzmanı olarak Doğu tıbbına nasıl meylettiniz? Yani ilginiz ilk olarak nasıl başladı, ne zaman başladı?
Hı hı.
Bu bir merak mıydı yoksa belirli bir nedeni var mıydı bunun?
Evet. Vardı. <laughs> Yani belirli bir nedeni vardı.
Hı hı.
Şöyle ki, şöyle oldu. Aslında böyle çok büyük bir sağlık sorunuyla aslında bu yola girdim diyebilirim.
Hı hı.
Yani modern tıbbın evet içerisinde yıllarca çalışan bir doktordum ve öyle bir noktaya geldim ki böyle büyük bir sağlık sorunuyla karşı karşıya kaldım. Hani o zamana kadar bildiğim bütün yolların artık çıkmadığı bir noktaya geldim.
Hı hı.
Tabii o noktadan sonra tabii ki modern tıbbı kullandım. Ondan sonra bütün olanakları tabii tabii.
Arayış başlıyor değil mi?
Yani iyileştim. Tamamen iyileştim. Çok şükür ki modern tıp var.
Hı hı.
İyi ki var.
Evet, kesinlikle.
İyileştim ama bu iyileşmeden sonra tabii ki bir insanda bir arayış oluyor. Birincisi hani neden bu oldu? Neden bunlar benim başıma geldi? Ama bu böyle ilk başta bir neden ben şeklinde olurken sonradan acaba ben neden hasta oldum gibi böyle daha böyle sakin, hani içten böyle sorduğum bir soru haline geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra arayışım başladı tabii. Bu işte ilk önce yoga ile tanıştım.
Hı hı.
Hani bu hayat baktım değiştirmem gerekiyor. Yani bu yolun sonu iyi değil yani gördüm.
Yaşam şekli değişikliği değil mi?
Yaşam şekli, ondan sonra hayata bakış açısı.
Hı hı.
Hani bunları baktım değiştirmem gerekiyor. Yani bunlar çünkü o tarafa evriliyor. Onun sonu iyi değil biliyorum.
Hı hı.
Yani iyileştim çok şükür. Tamamen iyileştim ama bir de şöyle bir soru.
Evet.
Bu iyileşmeyi nasıl sürdürebilirim? Hani evet, okey, harikayım ama peki bundan sonra nasıl hasta olmayacağım?
Hı. O zaman bu noktada bu Ayurveda'ya iyice bir yönelim arttı o zaman değil mi?
Hı hı.
İyice içselleştirmeye başladınız.
Şöyle, evet, evet. Aslında öyle oldu ama bu bir yani dedim ya yoldu. İlk önce yoga ile başladı.
Hı hı.
Yoga ile tabii ki bir takım şeyleri içselleştirdim, kendimi tanımaya başladım falan. Bu böyle bir yolculuk.
Hı hı.
Bu yolun sonunda, yani sonu değil de bu yolun bir süre sonra diyelim.
Evet. Evet.
Şöyle bir arayış, işte bu iyileşmeyi ya da iyilik halini, bu sağlık halini nasıl sürdürebilirim Anlamında bir arayış içerisine girdim.
Hı hı.
Hem bu yoga ile birleştirebileceğim, yani ona paralel, hem de böyle bu tıbbi bilgilerimi kullanabileceğim bir arayış içinde bir alan arıyordum aslında.
Hı hı. Evet.
İşte o zaman Ayurveda ile karşılaştım.
Hı hı.
Tam olarak bunun karşılığı Ayurveda'da buldum diyebilirim.
Evet.
2017'den beri hem öğreniyorum, öğrendiklerimi aktarıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hem kendimde bir hayat, bir yaşam değişikliği oluşturuyorum, içselleştiriyorum öğrendikçe, hem de öğrendiklerimi de çevremi hani ileterek onların da değişmesine, gelişmesine çaba, yani daha doğrusu çalışıyorum diyebilirim, niyet ediyorum diyebilirim.
Evet. Niyet ediyorsunuz.
Hı hı.
Harika, süper. Şimdi programımızın başında da ne konuşacağız dedik. İşte Ayurveda nedir, ne değildir konuşacağız.
Hı hı. Evet.
O zaman şöyle bir baktığımızda Ayurveda tam olarak nedir?
Nedir?
Bu bir metot mu?
Hı hı.
Yoksa bir felsefe mi?
Hı hı.
Yani şu an günümüzde baktığımızda bunu nasıl yorumlayabiliriz?
Evet.
Bunu konuşalım mı biraz?
Tabii. Şöyle, Ayurveda şimdi tabii kelime olarak biraz bilmeyenler için çok farklı bir kelime.
Hı hı.
Sanskritçe bir kelime.
Hı hı.
Kelime anlamı tam olarak çevirdiğimiz zaman ayu köküyle hayat anlamına geliyor ayu. Veda bilgi anlamına geliyor. Birleştirdiğimiz zaman hayat bilgisi anlamına geliyor. Ama ben bunu daha böyle güzel bir şekilde işte uzun ve sağlıklı yaşama bilgisi olarak açmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Hani hayat bilgisi daha genel bir tanım. Yani içinde neler var insan böyle bir şey oluyor ama gerçekten ne kadar uzun yaşayabiliriz ve bu yaşadığımız süreyi ne kadar sağlıklı geçirebiliriz?
Evet.
Önemli olan bu. Hani belli bir süreden bahsetmek değil sadece, belli bir rakam değil yani bu. Bunu nasıl kaliteli ve nasıl sağlıklı bir şekilde geçirebiliriz? Bunların bilgisini veren bir öğreti.
Şu anda Seçil Hocam araya girdim ama çok fazla insan bu konuyla ilgili.
Hı hı. Evet.
Hani nasıl sağlıklı ve uzun yaşayabilirim? Yani geçtiğimiz yıllara göre çok daha arttı değil mi?
Evet. Hı hı.
Yani
Kesinlikle bilinç düzeyi gerçekten gittikçe farklı ve yüksek bir yere doğru evriliyor.
farkındalık arttı. Evet. Hı hı.
Yani dolayısıyla arayışlar benim gibi hani kişilerin arayışları çok fazla olmaya başladı. Bunların sonuçunda fark ettikleri, bunları içselleştirdikleri şeyler çok daha fazla olmaya başladı.
Hı hı.
Tabii ki birçok öğreti var. Ayurveda da bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Çok kadim bir öğreti. Hani bundan 5000 sene öncesine dayanıyor. Yani şöyle diyebiliriz, 5000 sene öncesinden günümüze kadar hem yazılı olarak Vedalar denen işte kitaplar aracılığıyla aktarılmış hem de sözel olarak aktarılmış bir kadim Hint tıbbı da diyebiliriz aslında Ayurveda için.
Hı hı.
Bu böyle bilgiler işte süzüle süzüle, hatta zamanla bazıları kaybolmuş, bazıları korunmuş, bazıları değiştirilmiş.
Hı hı.
Hani hep öyle olur ya.
Hı hı. Evet.
Ve günümüze de hatta uyarlanmış mealleriyle gelmiş bir öğreti.
Hı
Bu öğretinin içerisinde hem iyileşme metotları var, hani hem de bu sağlığı nasıl koruyabiliriz anlamında.
Evet, onu soracaktım tam.
Evet.
Bu bir iyileşme metodudur diyebilir miyiz o zaman?
İyileşme metodudur da diyebiliriz ama sadece karşılamaz.
Hı hı.
Çünkü iyileşme hani tedavi anlamında düşündüğü zaman tabii ki bu konuda da çok geniş yer kaplıyor.
Hı hı.
Hani bunu daha çok ayurvedik doktorların yaptığı kısım oluyor bu Ayurveda'nın içinde.
Hı hı.
Kişilerin kendi hayatına geçirebildikleri değişiklikler, rutinler, hayat tarzı değişiklikleri, işte bunun beslenmesinden tut yoga şekillerine kadar geçirebildiği bir sağlıklı ve iyilik hali ve bunu sağlayan araçlar bütünü diyebiliriz Ayurveda.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu kitaplardan nasıl diyeyim sana, böyle hem yoga var içerisinde.
Hı hı.
Hani bu yoga dediğim zaman hani sadece hareketler anlamında söylemiyoruz bunu, biliyorsun.
Evet.
Yoga birlik anlamına geliyor. Yani kişinin aslında beden, fiziki beden, zihin ve ruh bütünselliğini nasıl yakalayabileceğiyle ilgili bir takım araçlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet, çok eskiden de geliyor ama hep aynı arayış içerisinde. İnsanoğlu hep aynı arayış içerisinde zaten. İsterse bu 100 yıl önce olsun gene aynı.
Değişmiyor. Hı hı.
Şimdiki hayatta her şey çok daha hızlandı, daha teknolojik bir hale geldi ve doğadan daha da kopmuş bir halde yaşıyoruz aslında. Dolayısıyla arayışlar çok daha hızlandı ve Ayurveda gibi öğretilerde burada bence daha da öne çıkmaya başladı.
Evet. Hı hı.
Modern tıp her zaman için çok değerli, evet, çok önemli ama işte bu hayatı, yani iyilik halini koruma anlamında bu tür öğretilerde bize acayip destek oluyor diye düşünüyorum.
Tabii ki. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle.
Bunu şöyle düşünebiliriz. Hani mesela tıp anlamında baktığımız zaman koruyucu hekimlik gibi düşünebiliriz.
Evet. Hı hı.
Yani koruyucu hekimlik ne kadar önemli?
Evet.
Aslında gelişmiş bir toplumda koruyucu hekimliğin çok çok önemli olması lazım.
Çok.
Yani kişilerin hani ben hasta oldum artık nasıl iyileşirimden ziyade ben nasıl hiç hasta olmadan hayatıma işte uzun bir şekilde devam edebilirimi araştırması gerekiyor.
Hı hı.
Yani koruyucu tıp, hekimlik bu anlamda çok çok önemli ama yeterli değer verilmiyor tabii.
Araştırması gerekiyor. Hı, verilmiyor.
Yok artık. Hani insanlar daha çok hemen hasta oldukları zaman semptomuna göre bunu hani sistemlere bölerek işte hangi uzmana gitmesi gerektiğine karar verip hani sadece semptomları iyileştirmeye yönelik hani şeylere yöneliyor.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Ama bu doğru değil. Aslında sen hasta olduğun zaman bütünsel olarak hasta oluyorsun.
Hı hı.
Bunun içeride başlama süresi, başladığı yer, ortaya çıktığı yerler farklı.
Hı hı.
Yani sistem rahatsızlanıyor aslında. Yani sadece bir semptom görüyor olabilirsin ama o semptomun öncesi çok çok önceden atıldı.
Hı hı.
Yani onun tohumları çok önceden atıldı.
Çok önceden, evet.
O yüzden hani onu tedavi etmek, yani semptomları gidermekten ziyade o sistem içeride bozulmadan tıkırında nasıl işleyebilir?
Nasıl? Hı hı. O kadar önemli ki bu bahsettiğin.
Yani bu sürekliliğini nasıl sağlarız? Evet, çok çok önemli, çok aşırı.
Evet, evet. Evet, çünkü yani baktığımızda hani işte ben hastalandım, işte hop gittim doktora.
Aynen.
A, doktor bana şu ilaçları reçete etti.
Evet.
Ama yani o aslında bir baskılayıcı gibi aslında, değil mi? Yani
Kesinlikle. Yani semptoma yönelik tedavi aslında biraz baskılayıcı tedavi oluyor. Evet, artık Tıp camiasında da bütünsel yaklaşım gittikçe yükseliyor.
Hı hı.
Evet, çok güzel bir şey.
Artıyor ki çok güzel bir şey bu.
Bence de öyle.
Hı hı, hı.
Fonksiyonel tıp bu anlamda çok yardımcı.
Hı hı. Peki Seçil Hocam, o zaman Ayurveda'ya göre hastalık nedir?
Hı hı.
Biraz bunu konuşalım mı? Bir de iyileşme yöntemleri nasıl Ayurveda'ya göre?
Tabii tabii. Hı hı. Evet.
Hı hı.
Yani şöyle, Ayurveda hastalık tanımı şöyle yapıyor. Kişinin doğadan kopması diyor. Şimdi doğadan kopması dediğim zaman ne anlıyoruz?
Hı.
Şimdi günümüzde hani doğadan, doğa alanlarından kopup beton binaların içerisinde sıkışıp kalıyoruz.
Evet.
Bu da anlaşılabilir.
Hı hı.
İşte doğal olmayan kaynaklardan ya da doğal olmayan gıdalarla beslenmek, bunun yerine işte endüstriyel, daha çok böyle paketli gıdalarla beslenmek de bunun içinde.
Hı hı.
Yine doğal bir alanda yaşayan bir insan değil de doğadan kopuk böyle kapalı duvarlar arkasında yaşayan bireyler olarak hem daha az hareketli hem stres yığını bedenler haline geldiğimiz de anlaşılabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hem de bunları zaten biliyoruz. Yani bunlar şu anda hani insanların nasıl daha sağlıklı olabilirim diye düşündüğü zaman aklına gelebilecek hani şeylerden bir tanesi. Daha doğrusu nedenlerden birkaç tanesi.
Evet. Hı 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 hı.
Ama burada göz ardı edilen bir nokta daha var. Zihin durumu. Mesela Ayurveda diyor ki aslında her şey zihinde başlar. Yani kişi zihninde hastalanmaya başlar ve bunun yansıması bedende sonra sonra ortaya çıkar.
Hı hı.
Aynı zamanda ruh dediğimiz mesela beden, zihin, ruh bütünlüğü diyoruz ya.
Hı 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 hı.
İşte beden bütünlüğünü zaten hepimiz anlıyoruz. Görünen, çünkü fiziki bedenden bahsediyoruz orada.
Evet.
Zihin dediğimiz zaman düşünüş tarzımız, işte zihnin barış içinde olması hali mesela. Bunu nasıl yapabiliriz?
Hı hı.
İşte ruh dediğimiz zaman bu kalbimizden geçen duygular, üst frekans duygular.
Hı hı.
Nasıl bunlarla kendimizi besleyebiliriz? Nasıl sürekli kendimizi üst frekansta bir duyguya çekebiliriz?
Besleyebiliriz. Çekebiliriz.
Gibi çok çeşitli hem hastalık oluşmasına sebep olacak etkenler var.
Hı hı.
Hem de bunları sürdürülmesine yönelik araçlar sunuyor bize Ayurveda.
Evet.
Evet, burada hasta oldum, nasıl iyileşirim? Hani dediğim gibi bu kısımları biraz daha doktorlara bırakıyor ama nasıl hiç hasta olmayacağım?
Evet.
Yani ben bu zihnimin bütünlüğünü, hani zihin barışımı, bedenimin bütünlüğünü ve ruhumun beslenmesini nasıl sağlayacağım?
Hı hı.
Yani bunları sistem sistem, tek tek böyle analitik bir şekilde açıklıyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Yani mesela kendi doğamız dediğimiz zaman hani dışarıdaki doğadan da bahsediyoruz.
İyileşme. Hı hı.
Bir de iç doğadan dediğim gibi zihin diyoruz.
Hı hı.
Bir de mesela burada iç doğa derken gölge tarafımızdan da bahsediyorum aslında.
Hı hı. Hı.
Yani kişinin kendisiyle barışık olma hali. Yani sen Mesela iyi dediğimiz zaman iyilik halinin içerisinde aslında bir kötülük hali de vardır. Yani iyi ve kötü iç içedir. Şu an yaşadığımız bu dünya ortamında her şey doğal prensibe dayalı bir fiziki kanunlar içerisinde gerçekleşir.
Evet. Hı hı.
Yani iyinin içerisinde kötü, kötünün içerisinde iyi vardır. Ve sen sadece iyilik halini benimseyip hani benim iyi olmam lazım gibi böyle bir idealize bir şekli benimsemek yanında, benimsemenin dışında iyilik halini evet birazcık amaçlayabilirsin ama aynı zamanda içten içe senin o öbür tarafını, o gölge tarafını da kabul edip onaylaman ve buna yönelik hani bunu nasıl daha geliştirebilir mi çalışman gerekir.
Hı hı. Hı hı. Yani farkındalık aslında. Yani en önemli şey kendinin farkında olmak ve hani bu meditasyonla belki hani nefes çalışmalarıyla, değil mi?
Kesinlikle. Aynen öyle. Evet. Aynen öyle. Evet.
Hani o zihnini belki biraz daha susturup yavaşlatmak ve o içsel iyiliği sağlamak ve korumak adına aslında çok önemli.
Evet, kesinlikle. Tabii tabii. Tabii yani burada mesela işte ses, o kadim öğretilerden gelen ilk önce ses de yani evrenin sesini nasıl kullanabiliriz iyileşme aracı olarak? İşte mantralarla kullanıyoruz.
Mantralar. Hı hı.
Ondan sonra dualar, ilahiler mesela kitaplarda bunlara çok geniş yer verilmiş.
Hı hı.
Ondan sonra meditasyona çok büyük önem veriliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle zihin barışı anlamında, kişinin kendine ayırdığı zaman anlamında, doğayla ve evrenle yani o eterik alanla birleşmesi anlamında çok önemli meditasyon.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Ve yoga, yani dediğim gibi sadece buna hareketler bütün olarak bakmıyoruz yogaya. Yoga bir yaşam biçimi.
Hı hı.
Bunu benimsemek de bu yolda çok çok önemli.
Çok önemli.
Ya bir mesela yoga sekans, yani bir seansı diyelim, sekansı diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Başından sonuna kadar yani sen ona bir meditasyonda başladın ya da sonunda ya da bir içine işte nefes egzersizini koydun.
Hı hı.
Ondan sonra hareketlerin zaten hemen hemen hepsi bir sisteme uyarmaya ya da onu böyle özgürleştirmeye yönelik hareketler. Yani bir yoga dersini bitirdiğin zaman aslında hepsi besleniyor.
Hı hı.
Yani bedenin besleniyor, travmalar çözülüyor, zihnin temizleniyor, ruhun besleniyor.
Evet. Travmalar çözülüyor. Evet.
Yani tamamıyla bütünsel bir şey yoga.
Evet.
Yani o yüzden iç içe kesinlikle.
Evet, evet. Kesinlikle. Evet. Şimdi onu biraz daha açalım o konuyu, konuşacağız ama ben öncelikle şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Biraz doğallıktan bahsettik ya.
Hı hı.
Şimdi Seçil Hocam, açık olarak hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Günümüzde artık hani doğal olana ulaşmak çok nadir, çok kıymetli oldu.
Hı hı. Evet.
Yani doğal kaynakları bulmak gittikçe zorlaşıyor ve aynı zamanda pahalı hale geldi, pahalılaşıyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Hı hı.
Peki bu şekilde baktığımızda bu Ayurveda'yı nasıl günümüz koşullarına nasıl uydurabiliriz, ne yapabiliriz?
Evet.
Bununla ilgili düşünceleriniz neler?
Evet, yani çok doğru. Gerçekten hani doğal olan dediğimiz zaman insanlar şu an böyle bir geri çekiliyorlar. Evet ama çok pahalı falan.
Hı hı. Evet.
Doğru, gerçekten öyle.
Hı hı.
Doğadan çok uzaklaşıldı çünkü doğa şu an bir doğal olan bir lüks haline geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz pahalı, evet.
Evet.
Ama yani yıllardır bu tıbbın içinde olan ve hem özel sektörde hem de kamuda çalışmış bir doktor olarak şunu söyleyebilirim ki inanın hasta olduktan sonra iyileşmeye çalışmak çok daha zor ve pahalı.
Hı hı.
Yani o yüzden buna şöyle bakmak lazım.
Kesinlikle.
İyileşmek adına, daha doğrusu iyilik halini sürdürmek adına yaptığım bir yatırım bu. Yani kendine yaptığım bir yatırım.
Hı hı.
Yani bu kendine değer vermekle çok alakalı.
Kesinlikle, evet.
Yani şimdi mesela insanlar dışarıda herhangi bir kıyafet olabilir, bir eşya olabilir.
Hı hı.
Alırken çok fazla düşünmüyorlar aslında. Hani <clears throat> bu ne kadar pahalı, işte ben buna ihtiyacım var mı falan diye düşünmüyor.
Hı hı.
Ama ne zaman konu doğal ürünlere geliyor, işte bir işte besin takviyesi olabilir, işte ekstra olabilir, işte ne bileyim bir eğitim olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne zaman bunlara konu geliyor, aman diyorlar ne kadar, işte bunun fiyatı ne kadar, bu çok değil mi falan.
Evet. O zaman sorgulama başlıyor.
O zaman sorgulama başlıyor. O zaman bu ne kadar, işte aslında bu biraz daha böyle o böyle başlangıçlarda oluyor.
Ama
Kişinin frekansı ne kadar çok arttıkça, hani o kendine verdiği değer arttıkça bu sorgulama ortadan kalkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten senin bu yapmam gereken diye düşündüğün bir şey haline geliyor yani.
Kalkıyor. Evet, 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 evet.
Hani
Ama işte bu farkındalık olmazsa da ne oluyor? Hayatın boyunca işte çalışıyorsun, stres, koşturmaca vesaire.
evet.
Ama işte bir para kazanayım, biriktireyim, ileride rahat edeyim.
Evet.
Ama ne oluyor? Hadi bir emeklilik vesaire, bir bakıyorsun hastalıklar ortaya. Çünkü artık birikti, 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 birikti.
Aynen. Bitti. Tohumlar çoktan atıldı.
Patladı.
Evet.
Sonra da harcadığın paraları gidiyorsun <laughs> hastanelerde takır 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 veriyorsun.
Hastanelere <chuckles> veriyorsun. Evet.
İşte bu olmasın, bu olmasın.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsun.
O paraları öyle verme.
Tam olarak böyle.
Sen önceden kendine yatırım yap, değil mi?
Hı hı. Aynen öyle.
Sağlığına, işte zihnine, ruhuna yatırım yap ki hem hastane hastane dolaşmamış ol, değil mi?
Tabii. Aynen.
Yani
Ya şimdi bu artık öyle bir inanç haline gelmiş durumda ki bu yaşayış tarzı hani bunu böyle yaşlı insanların konuşmalarından çok anlayabiliyorsun.
hı hı.
Mesela bana gelen hastalar işte tabii bir sürü işte eklem problemi var, üstüne eklenmiş işte diyabetinden tut tansiyonuna kadar bir sürü problemi var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bana diyor ki öğüt olarak aman kızım yaşlanma.
Evet, çok duyuyorum onu ben de. <laughs> Nasıl yani?
Şimdi zaten biz de yani yaşlanmamak değil aslında burada sorun da nasıl sağlıklı yaş alabilirim?
Hı hı. Evet.
Zaten biz de bunun araştırması içindeyiz. Ben de diyemiyorum ki teyze zaten biz de onlarla uğraşıyoruz.
Hı hı. Uğraşıyoruz.
Ya bizim amacımız da o zaten.
Evet.
Ama hani tabii böyle bir inanç sistemi var özellikle bizim kültürümüzde.
Hı hı. Kültürümüzde var.
Yaşlandın mı işte çocukların sana bakar. Sen işte bir takım hastalıklara doğal olarak sahip olursun.
Değil mi?
Hani şeker mi?
Değil mi?
Tabii ki var. Hani tansiyon mu?
Hımm.
Tabii ki var.
Olması gerekiyormuş gibi sanki.
Olmaz mı? Ha, olmaz mı? Mesela 40 yaşını geçmiş insanlar, benim arkadaşlarımla da bu çok konuşuluyor. Ben hatta çok böyle rahatsız oluyorum.
Hı hı.
Diyorum ne alakası var? Diyor ki işte 40 yaşını başlayınca bazı şeyler başlıyormuş gerçekten.
Hı hı.
Yo, öyle bir şey yok.
Zorunda değil.
Öyle bir şey yok. Yani zorunda değil ki.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunun önüne geçebilirsin yani her şekilde.
Hı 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 hı.
Bu herkesin kendi farkındalığıyla alakalı bir şey. Yani bunu geliştirebiliriz, düzeltebiliriz.
Evet, evet.
Hı hı.
Seçil Hocam, biraz önce hani yogadan bahsettik. İşte uzun yıllardır yoga yapıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi o zaman biz Ayurveda yoganın içinden doğuyor diyebilir miyiz?
Hı hı.
Biraz o ilişkiye şöyle bir bakalım mı kısaca?
Evet, evet. Şöyle, yani yoga ve ayurveda aslında kardeştir denen bir terim var.
Hı hı.
Hatta sister science deniyor buna.
Hı hı.
Yoga bir yani bütünsel yaşama sanatı diyebiliriz. Ayurveda burada içinde yoganın da olduğu, bunun daha böyle bir sağlık kısmı, daha böyle tıbbi olan kısmı.
Doğu tıbbı, değil mi? Hı hı.
Doğu tıbbı diyebiliriz. Evet, içine yogayı da alan.
Hı hı.
Dolayısıyla iç içe böyle.
Evet.
Yani ikisinin de mesela felsefesi birbirine çok benziyor.
Hı hı.
Zaten her şey felsefe üzerine kurduğun zaman varoluş felsefesine, ben neden buradayım, ben nasılım, ne olacağım gibi böyle. Bu felsefenin içinde bunun cevaplarını buluyorsun ve bunları daha iyi içselleştirebiliyorsun.
Hı hı.
O felsefeyi benimsediğin zaman her şey çok daha yerine oturur, yere geliyor.
Hı hı. Oturuyor.
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
O zaman şey de diyebiliriz değil mi? Ben şimdi Batı tıbbında hasta gidiyor, işte doktor ona reçete yazıyor.
Evet.
Doğu tıbbında ne oluyor?
Evet.
Ne reçete ediliyor?
Evet, evet, aynen öyle.
<laughs>
Şöyle, yani aslında Ayurveda'da amaç kişiyi tamam bilgilendirmek. Şöyle ki biz mesela kişileri doğuştan getirdikleri bir takım tiplere, özelliklere göre gruplara ayırıyoruz.
Hı hı.
İnsanları sınıflamak anlamında düşünmeyelim bunu.
Hı hı.
Herkesin bedensel anlamda, ruhsal anlamda, zihinsel anlamda birbirinden farklı özellikleri var.
Evet. Hı hı.
Yani aslında kişi, herkes birbirinden farklı.
Hı hı.
Evet, ortak birçok şeyimiz var ama bunları ortaya çıkartış biçimlerimiz, yaşayış şeklimiz ya da doğuştan getirdiğimiz şekliyle farklıyız. Hepimiz özümüzde biriciyiz.
Hı hı.
İlk başta biz bunu bir gruplayarak hani her kişinin kendini bilmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü kişinin kendini bilmesi çok önemli. Kişinin kendi farkındalığını yükseltmesi çok önemli. Dışarıdan bir bilgiyle bu olmaz.
Hı hı.
Ayurveda'da diyor ki mesela Ayurvedik bir doktor için diyor. Mesela geldi bir danışan sana. Senin amacın orada onu hemen tedavi etmek değil. Hani senin hangi semptomların var? Ha evet. Bunlar, bunlar, bunlar var. O zaman şu ekstreyi al, şunu karıştır, bununla kullan, şurana sür dediğin zaman zaten Batı tıbbına çok da anlamı olmuyor. Gene dışarıdan bir bilgilendirme, gene dışarıdan bir iyileşme.
Evet, evet. Evet. Hı hı.
Hiçbir zaman içsel iyileşmenin yerini tutmaz. O yüzden kişinin kendi farkındalığını arttırması için ona anlatıyorsun. Sen nasılsın? Senin doğuştan getirdiğin özellikler neler?
Hı hı. Hı hı.
Biz buna prakriti diyoruz.
Evet.
Her kişinin doğuştan getirdiği özellik. İlk önce bunun farkına varmasını sağlıyoruz. Evet, biz doğumla birlikte o getirdiğimiz özellikleri kaybediyoruz yavaş yavaş. Nedir bu?
Hı hı.
İşte çevresel koşullar nedeniyle. İklim olur, işte yetiştiriliş tarzı olur, bir takım beslenme hataları olur falan. Eninde sonunda bu oluyor. Hemen hemen herkeste oluyor. Yani belli bir yetişkinlik aşamasına geldiği zaman aslında o doğduğun zamanki halinden çok daha farklı bir yerde olduğunu fark ediyorsun. Ama bu çok çok büyük bir farkındalık.
Hı hı.
Kişi bunu fark ettiği zaman O değişim, içten olan değişim o kadar farklı oluyor ki hem bedene yansıyor hem de bundan sonraki kişinin hayatına yansıyor.
Hı hı. Hayatına yansıyor.
Hayat tarzı değişikliği orada hem elzem oluyor hem de kaçınılmaz bir hale geliyor. Yani kişi bunu ister istemez yapmaya başlıyor.
Evet. Evet.
İçten gelerek yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani iyileşme içten başlıyor, dışarıdan değil.
Hı hı.
Dolayısıyla Ayurveda'da dışarıdan bağımlı bir halde değil de bilgiyi alarak, yani kişinin bilgiyi alarak onu içselleştirmesi ve hayatına geçirmesi çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Aslında Seçil Hocam kısaca hani Ayurveda'da aslında bize yogayı reçete ediyor diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle.
<chuckles>
Tabii tabii. Yani bizim gerçekten bu reçete ediliyor. Yani mesela bir ayurvedik doktor geldiği zaman hani evet bu tür bitkiler senin çok işine yarar, senin prakritin budur, şu anki bozukluğunun nedeni bunlardan kaynaklı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte bunun için bir takım asanalar önerebilir. Yani yoga asanaları, işte kalp açıcıları kullan diyebilir, işte öne eğilmeler reçete edebilir.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani yogayı bir iyileşme aracı olarak kullanıyor.
Kullanılabilir.
Evet, evet.
Evet. Peki Seçil Hocam son bir sorum daha olacak.
Hı hı.
Şimdi günümüzde gerek batıda gerekse doğuda bu Ayurveda nasıl ve kimler tarafından uygulanıyor?
Hı hı.
Biraz da bundan bahsedelim.
Tamam. Şöyle, şimdi aslında bu Hindistan kökenli bir öğreti.
Hı hı.
Hindistan'dan şu anda, eskiden de öyle. Bunu hekimler yapıyor.
Hı hı.
Ayurveda uygulamalarını hekimler yapıyor. Nasıl yapıyorlar? İşte normalde bütün dünyada olduğu gibi tıp fakültesini 6 senelik tıp fakültesini bitirmiş hekimler bir yol ayrımına geliyorlar. Hani bizim burada da olduğumuz gibi bizim de girdiğimiz mesela uzmanlık sınavları oluyor.
Hı hı. Evet.
Onlar da uzmanlık sınavına giriyorlar. Orada modern tıp dallarını tercih edebilecekleri gibi işte belli puanlar karşılığında Ayurveda'yı da tercih edebiliyorlar.
Ayurveda. Hı hı.
Ayurveda'yı tercih edenler Ayurvedik hekim olarak üstüne bir 4 sene daha okuyorlar ve kliniklerde, işte hastanelerde çalışma hakkı kazanıyorlar.
Hı hı. Çok benziyor bizim sisteme. Hı hı.
Çok benziyor. Bir uzmanlık dalı gibi kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Hindistan'ın güneyinde, yani Kerala bölgesinde Ayurvedik klinikler çok yoğun olarak var.
Hı hı.
Zaten ilk çıkış yeri de orası.
Hı hı.
Orada hastane olarak var, işte böyle tatil köyü anlamında bir takım klinikler yapılmış. Orada işte mutlaka hekimler 24 saat bulunuyor ve Ayurvedik masaj terapistleriyle beraber çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Onlar da Ayurvedik College denen hani böyle yüksek lisans almış terapistler oluyorlar.
Gibi. Hı hı. Terapistler.
Onlarla birlikte çalışıyorlar.
Hı hı.
Ama hani dünyanın kalan kesiminde, Hindistan dışındaki yerlerde tabii ki böyle bir şey yok. Hani Ayurvedik hekim ancak Hintli olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Hani onlar nedir? Tedavi değil de bizim hani yapabileceğimiz bu öğretinin yaşam şekli değişikliği anlamında neler içeriyor?
Hı hı.
Biz bunları içselleştirebiliriz. Bizim Yapabileceğimiz bu.
Biz de bunu eğitimlerini alıyoruz işte, değil mi?
Biz de bunun eğitimini alarak aynen öyle.
<laughs> Evet.
Bunu hayatımızda tabii hani nasıl anlattığımız gibi işte hasta olmadan nasıl yaşayabilirim?
Kendi farkındalığımızı yaratıp. Hı hı. Evet, evet.
Nasıl kendime uygun, kendi tipime uygun bir hayat biçimi benimseyebilirim?
Hı hı.
Bunların araştırmasını yapıyoruz.
Aslında bu bizim aslında en büyük sorumluluğumuz, öyle değil mi? Yani şu beden bizim amacı ben.
Kesinlikle bizim hayatımızın amacı bence.
Yani amacı bence de aynı şekilde düşünüyorum.
Evet.
Yani ruhumuzun kılıfı bu, öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ve ona iyi bakmakla yükümlüyüz.
Kesinlikle bu bizim tapınağımız. <laughs> Ya bunun için ne yapacağız, ne yapacaksak.
Aynen öyle. <laughs> Ne yapacaksak?
O yüzden yani bir şeyler yapmak istiyorsak, hani şu hayatta bir şeylere dokunmak istiyorsak bu bedeni kullanacağız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu bedene iyi bakmak zorundayız.
Hı hı.
Bu bizim en büyük sorumluluğumuz bence yani.
Zorundayız. Evet. En büyük. Evet, evet. Seçil Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel aktı gitti.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbetti.
Evet.
Değerli izleyenler, bugün Ayurveda nedir, ne değildir dedik. Bunu masaya yatırdık, konuştuk. Ama Ayurveda sohbetlerimiz devam edecek. Bizlerden ayrılmayın, izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, yoga ile kalın.